beş. Barikatın zirvesinden görünen ufuk. Bu uğursuz saatte, bu korkunç mekanda herkesin ruh halinin ulaştığı en son ve doruk noktayı Enjolras'ın derin melankolisi temsil ediyordu. Enjolras'ın içi devrim coşkusuyla doluydu. Yine de bu his mutlak, ne kadar mutlak olabilirse o kadar mutlaktı. Eksileri vardı. Saint-Just'ten çok etkilenmiş, Anacharsis Cloots'a yeterince ilgi göstermemişti. Bununla birlikte A B C Dostları Örgütü'nde Combeferre'in düşüncelerinin çekimine kapıldıktan sonra dogmatizmin dar kalıplarından sıyrılmış, kendini ilerlemenin geniş ufkuna kaptırmış ve nihayet Büyük Fransız Cumhuriyeti'nin devasa insanlık cumhuriyetine dönüşmesini kesin ve muhteşem bir evrim süreci olarak kabullenmişti. Acil çözüm gerektiren ve şiddet içeren koşullarda olan bitene hep şiddetle karşılık veriyordu ve doksan üç sözünün özetlediği o destansı ve ürkütücü akımın yandaşıydı. Enjolras dirseklerinden birini karabinasına dayamış bir halde ayakta duruyor, yanından rüzgar esiyormuş gibi ürperiyordu. Ölümün kol gezdiği yerlerde böyle durağan anlar yaşanır. Göz bebeklerinden iç alemini yansıtan sönmeye yüz tutmuş alevler yayılıyordu. Aniden başını kaldırdı. Sarı saçları, yıldızdan yapılma dört atlı arabanın üstündeki melek gibi arkaya devrildi. Bu saçlar bir halenin alevlenmesiyle korkmuş bir aslanın yelesini andırıyordu. Enjolras, "Yurttaşlar, geleceği gözünüzde canlandırabiliyor musunuz?" diye haykırdı. Işıklarla aydınlanmış şehir caddeleri, kapı eşiklerindeki yeşil dallar, kardeş uluslar, adil insanlar, çocukların iyiliğini düşünen yaşlılar, yaşanan anı seven bir geçmiş, özgür düşünürler, özgür inananlar, sunağa dönüşmüş insan vicdanının Tanrı'yla doğrudan ilişki kurduğu bir din, kinsiz bir dünya, atölyelerin ve okulların kardeşliği, cezanın ve ödülün herkesin onayıyla verilmesi, herkesin iş sahibi olması, herkesin hak sahibi olması, her yanda barış, kansız, savaşsız bir dünya, mutlu anneler. Maddeye hakim olmak ilk adım, ideali gerçekleştirmek ikinci adım. İlerlemenin şu ana kadar yaptıklarını düşünün. Eskiden ilk insan kavimleri denizlere üfleyen yedi başlı yılanı, ateş püsküren ejderhayı, göklerin canavarı kartal kanatlı kaplanı, insanüstü görünen bu ürkütücü yaratıkları korkuyla izliyordu. Yine de insan zekanın kutsal tuzaklarını kurup sonunda canavarları ele geçirdi. Yedi başlı yılanı alt ettik, ona artık buharlı gemi diyoruz. Ejderhayı alt ettik, ona artık lokomotif diyoruz. Kartal kanatlı kaplanı alt etmek üzereyiz, ona da balon diyoruz.
Prometheus'a özgü bu çalışmanın bittiği ve yedi başlı yılandan, ejderhadan ve kartal kanatlı kaplandan oluşan üçlü antik yanılgının arabaya koşulduğu gün, insan denizleri, ateşi, havayı ele geçirecek ve zamanında eski tanrılar kendisi için ne anlama geliyorsa, bu kez kendisi dünyanın geri kalanı için o anlamı taşıyacak. Cesaret ve ileri. Yurttaşlar, nereye gidiyoruz? İktidara geçen bilime, nesnelerin gücünün toplumun gücüne dönüşmesine, yaptırımı ve cezayı kendi içinde barındıran ve aleni bir şekilde uygulayan doğal yasaya, gerçeğin gün doğumuna benzeyen doğuşuna, halkların birliğine, insanın bütünlüğüne gidiyoruz. Artık yalana, kurmacaya, asalaklığa yer olmayacak. Gerçek tarafından yönetilen gerçek. İşte hedefimiz. Uygarlık, toplantılarını Avrupa'nın zirvesinde, daha sonra da kıtaların bağrında, zekanın büyük parlamentosunda yapacak. Buna benzer bir şey daha önce de yaşanmıştı. Eski Yunan'da Temsilciler Meclisi, biri tanrıların mekanı olan Delphi'de, diğeri kahramanların mekanı olan Termofili'de olmak üzere yılda iki toplantı yapardı. Avrupa'nın da, dünyanın da Temsilciler Meclisi olacak. Fransa o ulvi geleceği doğuracak güçte. Bu doğum on dokuzuncu yüzyıla damgasını vuracak. Eski Yunan'ın taslağını çizdiği eseri Fransa tamamlayacak. Fiuli, yiğit işçi, halk adamı, halkların adamı, beni dinle. Sana saygı duyuyorum. Öksüz olduğun için annen olarak insanlığı, baban olarak hakkı seçtin. Burada öleceksin, yani zafere ulaşacaksın. Yurttaşlar, bugün bozguna uğrasak da, zafer kazansak da bir devrim yapmış olacağız. Yangınlar nasıl tüm şehri aydınlatırsa, devrimler de tüm insanlığı aydınlatır. Peki nasıl bir devrim yapacağız? Size söyledim. Gerçeğin devrimini. Siyasi bakış açısına göre tek bir ilke vardır. İnsanın kendine egemen olması. Benin ben üzerindeki bu egemenliğine özgürlük diyoruz. İki ya da üç egemenliğin bir araya geldiği yerde devlet devreye girer. Ama bu bir araya gelişte hiçbir feragat yoktur. Her egemenlik kamu hukukunu oluşturmak için kendinden bir şeyler katar. Herkes aynı miktarda katkı sağlar. Herkesin herkes için özveride bulunmasına eşitlik denir. Kamu hukuku herkesin hakkının herkes tarafından güvence altına alınmasından başka bir şey değildir. Herkesin herkesin hakkını korumasına kardeşlik denir. İç içe geçen tüm bu egemenliklerin kesişim noktası toplumdur. Birleşme anlamına gelen bu kesişim bir düğüm noktasıdır. Buna toplumsal bağ denir. Bazıları buna toplumsal sözleşme diyor. Zaten bağ sözcüğü içinde sözleşmeyi de barındırdığından ikisi de aynı anlama geliyor.
Eşitlik konusunda anlaşalım. Çünkü özgürlük tepe noktasıysa tabanda eşitlik var demektir. Yurttaşlar, eşitlikçi toplum tüm bitki örtüsünün aynı hizada olması, birbirlerini kısırlaştıran kıskanç komşuluklardan, uzun ot demetleri ve kısa boylu meşelerden oluşan bir toplum değildir. Hukuken tüm yeteneklerin aynı kanala boşalması, siyasi açıdan tüm oyların eşit değerde olması, din bakımından tüm vicdanların aynı hakka sahip olmasıdır. Eşitliğin temel düsturu ücretsiz ve zorunlu eğitimdir. İşe alfabeyi öğrenme hakkından başlanmalıdır. Herkes için zorunlu ilköğretim. Kapısı herkese açık olan orta öğretim yasasıyla özdeş okullardan eşit bir toplum çıkar. Evet, bilgi, aydınlık, aydınlık. Her şey aydınlıktan gelir ve onun içinde dönüşür. Yurttaşlar, on dokuzuncu yüzyıl büyüktür ama yirminci yüzyıl mutlu olacaktır. O zaman hiçbir şey eskisine benzemeyecek. Bugün olduğu gibi bir işgalden, bir yolsuzluktan, silahlı ulusların rekabetinden, kralların evliliği yüzünden uygarlığın kesintiye uğramasından, babadan oğula geçen tiranlıklardan, halkların kongrelerle paylaşılmasından, hanedanın yıkılmasıyla halkların parçalanmasından, sonsuzluğun köprüsünde karşı karşıya gelen iki dinin çatışmasından, açlıktan, sömürüden, yoksulluğun neden olduğu fuhuştan, işsizliğin neden olduğu sefaletten, dar ağacından, kılıçtan, savaşlardan ve olaylar ormanındaki hiçbir eşkıyalıktan korkmaya gerek kalmayacak. Adeta hiçbir olayın vuku bulmadığından söz edilebilecek. Herkes mutlu olacak. İnsanlık da dünya gibi yasasını uygulayacak. Ruh ve yıldız arasındaki uyum yeniden sağlanacak. Ruh gerçeğin, gerçek yıldızın etrafında dolanacak. Dostlar, ne kadar kasvetli olursa olsun size hitap ettiğim şu saatleri geleceğe yapılan yatırım olarak düşünün. Bir devrim bir aşamanın geçiş ücretidir. Ah, insanlık özgürleşecek, ayağa kalkacak, teselli bulacak. Bu barikatı bu amaçla kurduk. Aşk çığlığı bir özverinin zirvesinden başka nerede daha anlamlı olabilir? Kardeşlerim, burası düşüncelerin ve sefalet çekenlerin buluşma noktası. Bu barikat kaldırım taşlarının, kalasların, demir yığınlarının değil, düşüncelerin ve kederlerin bir araya gelmesiyle oluşturuldu. Sefalet burada idealle karşılaştı. Geceyi kucaklayan gündüz ona burada sen gelince öleceğim ve sen benimle yeniden doğacaksın dedi. Tüm acıların birlikteliğinden inanç fışkırır. Burada acılar son dakikalarını, düşünceler ölümsüzlüklerini yaşarlar. Bu can çekişme ve bu ölümsüzlük birbiriyle karışacak ve ölüm halini alacak. Kardeşler, burada ölen geleceğin parıltısında ölür. Şafakla aydınlanan bir mezara gitmek üzereyiz.
Susmasa da sözlerine ara veren Enjolras'ın dudaklarının kendi kendine konuşurmuşçasına hareket ettiğini görenler ona bakıp ne söylediğini anlamak için kulak kesildiler. Alkış kopmadı ama uzun süren fısıltılar duyuldu. Söz bir esintidir. O yüzden zekanın titreyişi de yaprakların titreyişine benzer. altı. Marius şaşkın, Javert az ve öz konuşuyor. Marius'un aklından geçenleri anlatalım. Ruh halini biliyoruz. Onun için her şey bir hayalden ibaretti. Zihni karışıktı. Marius, ısrarla söyleyelim, karanlığın can çekişenlerin üstünde açılan geniş kanatlarının gölgesi altındaydı. Kendisini şimdiden mezarda, duvarın öte yanında hissediyor ve canlıların yüzünü bir ölünün gözleriyle görüyordu. Monsieur Fauchelevent buraya nasıl gelmişti? Burada ne işi vardı? Marius kendine bu soruların hiçbirini sormadı. Zaten umutsuzluğumuzun sadece bizi değil, çevremizdekileri de sarmak gibi bir huyu vardır. Herkesin ölmek için oraya gelmesi Marius'e mantıklı görünüyordu. Sadece yüreği burkularak Cosette'i düşündü. Zaten Monsieur Fauchelevent onunla konuşmamış, ona bakmamış, Marius, "Onu tanıyorum" diyene kadar onu fark etmemişti. Marius'e gelince Monsieur Fauchelevent'ın bu davranışı içini rahatlatıyor, böyle duygulara uygun düşecek bir sözcük kullanırsak bu durum hoşuna gidiyordu. Hem kuşku hem saygı uyandıran bu gizemli adamla konuşmasının kesinlikle mümkün olmadığını hissediyordu. Ayrıca onu uzun zamandır görmemiş olması, Marius'un çekingen ve ihtiyatlı kişiliği için bunu daha da imkansız hale getiriyordu. Seçilen beş kişi Mondetour sokağı tarafından barikattan çıktı. Tam anlamıyla ulusal muhafızlara benziyorlardı. İçlerinden biri ağladı. Ayrılmadan önce geride kalanlarla kucaklaştılar. Yaşama geri gönderilen beş adam gittiğinde Enjolras ölüme mahkum edilen kişinin yanına, basık tavanlı salona gitti. Direğe bağlı Javert düşünüyordu. "Bir şey lazım mı?" diye sordu Enjolras. Javert karşılık verdi. "Beni ne zaman öldüreceksiniz?" "Bekle, şu anda bütün fişeklere ihtiyacımız var." "O zaman bana içecek bir şey verin." Ona bir bardak su veren Enjolras, elleri bağlı olduğu için Javert'in suyu içmesine yardım etti. "Hepsi bu kadar mı?" "Bu direk beni rahatsız ediyor," dedi Javert. "Beni bütün gece böyle bıraktığınıza göre hiç de düşünceli değilsiniz. Beni dilediğiniz gibi bağlı tutun ama şunun gibi bir masanın üzerine yatırın."
Ve başıyla Monsieur Mabeuf'un cesedini işaret ediyordu. Hatırlanacağı gibi salonun ucunda kurşunların eritildiği ve fişeklerin hazırlandığı uzun ve geniş bir masa vardı. Fişekler hazırdı ve tüm barut kullanılmıştı. Haliyle masanın üstü boşalmıştı. Enjolras'ın talimatı üzerine dört isyancı Javert'i direğe bağlayan ipleri çözdü. İpler çözülürken beşinci isyancı da göğsüne bir süngü dayamıştı. Ellerini arkadan, ayaklarını da dar ağacına gidenler gibi ancak minik adımlar atacak ölçüde sağlam kamçı ipiyle bağladılar ve salonun ucundaki masaya kadar yürütüp oraya yatırdıktan sonra ipi beline doladılar. Daha güvenli olması için boynuna bir ip geçirip tüm kaçış girişimlerini engelleyen ve cezaevinde kelepser denen tarzda bağladılar. İpi midesinin üzerine indirip bacaklarının arasından geçirerek yeniden ellerine bağladılar. Javert öyle bağlanırken kapının eşiğinde duran bir adam onu dikkatle izliyordu. Bu adamın gölgesini fark eden Javert başını ona doğru çevirdi. Gözlerini kaldırdığında Jean Valjean'ı tanıdı. Hiç ürpermeden göz kapaklarını kibirle kapadı ve şunları söylemekle yetindi. Başka ne beklenebilirdi ki?